Herkese merhaba arkadaşlar. Ben kızımı okuldan aldım geldim. Şimdi o hemen üzerini çıkarır çıkarmaz duşa girdi. Su sesi geliyor olabilir hatta arkadan. Birazcık bir dinlensin, karnı falan aç değilmiş. Dinlendikten sonra da beraber yine ders çalışacağız. Matematikle ilgili öğretmeni yine bir test vermiş. Derin diyor ki hadi anne iyisin diyor. Matematik öğretmenimiz bize yine ödev verdi testten dedi. Oo dedim süper. Biliyorsunuz ben matematik çözmeyi çok seviyorum. Şu karadut çayından yapacağım. Derinin bir şey yiyip içmek istemiyormuş. Ders arası olmadı, bir meyve tabağı hazırlarım ona. Benim de canım sıcak bir şeyler içmek istedi nedense. Sıcak suyum da hazır. Azıcık daha alayım. Bence bu markanın en güzel çayı elma, çilek. Üçüncü olarak da bunu diyebilirim. Kayısı olanı zaten hiç beğenmedim. Ama bir daha alırsam önceliğim çilek ya da elma olur. Mis gibi koktu. Gördüğünüz gibi bunda da karadutlar var. Karadut özü de var bende biliyorsunuz. Onu da böyle sıcak yapabiliyorsunuz. Denemedim daha öyle. Bir şey istemedin emin misin anneciğim?
Evet.
Ben seni hiç rahatsız etmeden şuradan şöyle şöyle okuya okuya <laughs> yaparım.
Merhaba anne.
Evet anne. Ucu mu bitti? Gözüm de görmedi. O bir anda %35 mi %32 mi? <laughs> 35'miş.
35. Tersine geldiği içindir belki.
Olabilir.
Bakayım sen nasıl yaptın? Doğru. Doğru muyum? Evet, ben de öyle yapmıştım. Ha, ben sadeleştirmeyi unutmuşum.
<laughs> Kızımla test çözme işimiz bitti. Başka da ödevi yokmuş. Birazcık uzanacağım anne, başım ağrıdı dedi. Vallahi biraz benim de kafa şey oldu. <laughs> Böyle bir değişik. <laughs> O yüzden kendime bir geleyim. Sonra mutfağa geçeceğiz. Bazı yapacağım şeyler var. Açma yapacağım. Biliyorsunuz daha yakın zamanda sizinle paylaşmıştım. Pastane usulü gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Yapan arkadaşlar var. Instagram'dan falan fotoğraf gönderenleriniz olmuş. Hepinizin eline sağlık. Çok güzel açmalar yapmışsınız. Afiyetle yemişsinizdir inşallah. İki tepsi yaparım. Bir tepsiyi böyle ikişer ikişer buzluğa kaldırmayı düşünüyorum. Üşendiğim zamanlarda sahura çıkarırım diye planladım. Zaten bir tepside de biliyorsunuz toplasanız 6-7 açma oluyor. 3 gecelik böyle bir sahur hazırlığı olur benim için. Bir tepsiyi de yine bırakırım. Çünkü çocukların beslenmesineydi. Emrah ofise götürüyor kahvaltıya falan. O bir tepsi çikolatalı olan aynı gün biter zaten. Mor lahanam vardı iki tane. Onun bir tanesi mor lahana turşusu, salatası, artık ne derseniz böyle kavanozlayacağım turşu gibi. Ramazan'da kolaylık olur benim için. Bazen salata yapmaya üşenirsem falan, gözüm kesmezse ya da canımız mor lahana yemek isterse hemen pratiğinden tabağımızın yanına falan alırız diye düşündüm. Ondan yapacağım. Hem de Mor lahana da bozulmamış olur. Onu değerlendirmiş olurum. Bir de beyaz lahanam var. Onun bir kısmına mücver yapmıştım. Bir kısmına da sarma yapmıştım. Yine geri kalanını da sarma yaparım, buzluğa koyarım diye saklamıştım. Buzluğa koyacağım çünkü dediğim gibi yakın zamanda pişirdim. Her ne kadar videoyu çekmemiş de olsam. Bunu da dedim lahana bozulmadan haşlayayım. Sarmasını yapayım, buzluğa koyayım. İftarda bir gün çıkarır pişiririm. Yemeklerimin yanına ek olur. Akşama bir de yemek olarak da sadece tavuklu pilav planladım. Ufak bir Ramazan hazırlığı gibi olmuş olacak. Ramazan hazırlığı diye bir şeyleri hazırlıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Sonra bir bakıyorum arkadaşlar Ramazan bitmiş. Benim hazırlık diye yaptığım bir şeyler bitmemiş. Ramazan'da gerçekten böyle karnımız acıktığı için ondan yapalım, bundan yapalım, böyle çeşit fazla yapıyoruz. Allah'a bin şükür. Sofralar çok bereketli oluyor özellikle Ramazan'da. Allah'ım daha da sofralarımızın bereketini arttırsın inşallah. Gelin görün ki yenmiyor. Yani ne kadar yaparsak yapalım. O yüzden yaptığımız o buzluk için hazırlıklarında çoğu kalabiliyor. Ama yine de böyle ufak tefek şeyler yapıp koymaya çalışıyorum. Ha yine fazladan yapacağım da olur. Normalde de zaten bir günümüz bir günümüzü tutmayabiliyor elbette ki. Sağlık sorunu oluyor. Bazen moral bozukluğu oluyor. Bazen canınızın bir şey yapmak istemediği oluyor. O yüzden bazen hazırda bir şeylerin olması iyi oluyor. Hele bir de ufacık bebekleriniz varsa Allah'ım yardımcınız olsun. Daha zor olabiliyor. Sahuruydu, iftarıydı. Allah'ım hepimizin yardımcısı olsun. Her ne kadar aç susuz da kalsak midemiz dinleniyor. Vücudumuzda gerekli olmayan şeyler temizleniyor, arınıyor aslında bu süreçte. Hem ruhen hem bedenen aslında bir temizlik içerisinde oluyoruz Ramazan'da. Allah'ım da oruçlarımızı inşallah sağlıkla tutarız da kabul de eder. Ramazan'da videolar gelecek mi? İnşallah gelecek. Ama Ramazan boyu yine menü videoları olacak mı diyen arkadaşlar oluyor. O olmayacak arkadaşlar. Çünkü her sene yapılacak gibi değil. Zaten o videoyu izlerseniz göreceksiniz. Yani en az 5 çeşit yemek var. Tatlısı, salatası, çorbası, her şeyi dahil. Ve ben o videoları aylar öncesinden çekmeye başlamıştım. Sonuçta her günü o kadar çeşit yapıp bitirip ertesi gün o videoları benim çekmem mümkün değil. Bir misafir geleceği zaman ya da annem çalışıyordu o zamanlar. Anneme götüreceğim zamanlar o içerikleri özellikle yapardım ki o şekilde yemek biterdi. Bir iki gün sonra ben tekrardan yeni bir video çekerdim. Öyle çektim. Yani o kadar emek vererek çektiğim, editine uğraştığım bir video içeriğiydi ki size anlatamam. Fikir olur sizlere diye çekmiştim zaten. İşine yarayan da çok olmuştu. Bunu yazanlar da olmuştu. Ne mutlu benim için. Ama öyle bir içerik çekmeyeceğim. Ha vloglarımda yemeğim yoktur, tatlım yoktur. Yapacaksam eğer yemeğimi, tatlımı vesaire menülerimi beraber yaparız. Sofralarımızı inşallah beraber kurarız. Yine iftardan sahura, sahurdan iftara gibi elimden geldiğince vloglarımı çekmeye çalışacağım. Yani Allah sağlık sıhhat versin. Bir mani olmadığı sürece Ramazan'da da yine beraberiz.
Allah razı olsun. Ramazan deyince aklımıza gelen ilk kanal YouTube'da sensin. İlk böyle Ramazan vloglarını çeken, sahuru, iftarı çeken sensin Tuğba diyenleriniz çok var. Allah razı olsun. Ne mutlu benim için sizlere Ramazan'da iyi geliyorsam. Orta boyda bir lahanaydı. Rendeleyebilirsiniz. Soyacakla falan da soyabilirsiniz. Bana onlar biraz daha zor geldiği için ben bıçakla şöyle şu kalınlıkta doğramaya çalıştım. Üzerine 2 tatlı kaşığı tuzu ekledim. Mor lahanayı güzelce ovdum. Sonra üzerine 2 küçük limonu sıktım. Yarım çay bardağı kadar da sirkeyi ekledim. Şimdi bunu güzelce bir karıştıracağım ve kavanozlayacağım. Bu arada hamurum da gördüğünüz gibi bir 5 dakikaya bir saati dolacak. Mayalandı. Çok güzel mayalandı. Hemen ona da şekil vermeye başlayacağım. Yakın zamanda zaten sizinle paylaşmıştım pastane usulü açmayı. Tavuğu da koydum ocağa. Ses geliyordur belki. İçine soğan, sarımsak, biraz da tuz, karabiber, pul biber ekledim. Sebzeli çeşni ekledim. Mis gibi pilavı da o suyla yapacağım. Şimdi bunu kavanoza koyayım. Biraz da sulandı gördüğünüz gibi. Suyunu da üzerine ekleyeceğiz. Tam tamına bir kavanoz geldi. Su şuraya kadar falan geldi. Geri kalanına da ben normal içme suyu kullandım arkadaşlar. Şimdi hemen yeni bir kapak kapatacağım. Dediğim gibi bunu dolaba kaldıracağım. Şu şekilde yaptık. Ve tamamdır. Kapağını da kapattım. Bunu bu şekilde buzdolabında saklayacağım. Mor lahana turşusunu bu şekilde yapıyorum. Turşu tuzu yerine bu arada sofra tuzu kullanıyorum ben buna. Gayet de güzel oluyor. Emrah özellikle çok seviyor. Bunu kaldırayım şimdi. Açmayı yapayım. Hamuru şöyle 14 bezeye ayırdım. Göz kararı. Hepsi aynı boyutta olmadı ama <laughs> önemli değil. Ufak parçalarda üzerine tereyağı koydum. Yumuşamıştı onlar zaten. Hamuru tereyağıyla beraber açacağım. Zeytin ezmesi ve çikolata kullanacağım. Bir kısmını da sade yapacağım. Yani 3 çeşit açma olacak.
Çikolatalı açmaları hazırladım. Üzerine sarısını da sürdüm. Bunları birazdan fırına göndereceğim. Çünkü tepsi mayası da oldu diğerlerine şekil verirken. Burada da ikisini zeytin ezmeli yaptım. 4 beze burada var. Ve son anda aklıma ne geldi arkadaşlar? Şöyle çemenim vardı. Tokat'ın biliyorsunuz yaprağı meşhur olduğu gibi çemeni de meşhurdur. Hiç denemedim ama yakışacağını düşünüyorum. Bir tane açmayı böyle çemenli yapmayı düşünüyorum <laughs> arkadaşlar. Çok severim ben çemeni ama tabii ki çok yoğun bir kokusu vardır. Benim gibi bir de reflünüz varsa midenizi falan da biraz rahatsız edebiliyor. Ama çok güzel oluyor. Ha, açmada denedim mi? Hayır. <laughs> Beraber deneyeceğiz yani. Şimdi diğerleri gibi bunu da böyle sara sara yapacağız. Bunların üzerine de yumurtayı sürdüm. Ve 2 tane zeytinliğe haşhaş ekledim. Şurada da böyle bazı hamurlar bayağı büyük gelmişti. Biraz ondan biraz ondan alınca ufak bir parça çıktı. Onu da çikolatayla birazcık yoğurdum. Öyle yaptım. Şu dördü sade. Bu da çemenli. Çemenli olanı ayırt etmek için de şöyle susam ve çörek otunu karışık kullanayım dedim. Gerisinde de sadece azar azar susam var. Evet, fırındakini çıkarayım. Hemen sonra onu koyacağım. Lahanaları hamur mayalanırken haşlamıştım şöyle. Benim nasıl yaptığımı zaten biliyorsunuz. İç harcında çiğden yaptım. Pirinç, soğan, dereotu, kuru nane, taze nane, maydanoz, pul biber, karabiber, tuz, sıvı yağ, salça. Onları ekledim. İnşallah bir şey unutmadım. Hepsini güzelce karıştırdım. Açmalar da pişti. Elimle sonra su serptim üzerlerine ve hemen kuru temiz bir bez örttüm ki daha da puf puf yumuşacık olsun açmalarım diye. Şöyle göstereyim. Çok güzel. O küçük örgü gibi olanı Derin yedi ve anne çok güzel olmuş, eline sağlık, yumuşacık dedi. Tam not aldı kızımdan yani. Şöyle yumuşaklıklarına bakıyoruz diye de hepsini de elledim yalnız. <laughs> Neyse, bu bezi biraz daha üzerine örteyim. Hemen lahana dolması, pardon sarması. <laughs> Sarılan şey sarma, doldurulan dolma biliyorum ama işte ağız alışkanlığı. Şu şekilde yapıyorum. Bu kısımlarının böyle boş olduğuna bakmayın. Pişince mis gibi oluyor ve çıkmıyor yani içinden.
Bir arkadaş yazmıştı en sonki lahana sarması yaptığım zaman, Tuğba ne kadar pratik sardın ne güzel diye. Gerçekten böyle sarmak çok kolay. Sarma işini bitirince de artık Allah'ın izniyle pilavımı yapacağım. Tavuğun suyu da biraz fazlaydı. Pilava kullanacağım kadarını aldım. Gerisini çorba yapayım diyorum. İyice belim ağrıdı arkadaşlar. Ben geri kalanını sofrayı yere koyayım da orada sarayım. Ufak bir Ramazan hazırlığını beraber yapalım dedim. Kısım kısım yaptığım şeyleri çekmeye çalıştım. İkisi zeytinli, 4 sade, şu zaten çemenli biliyorsunuz. 7 tane de çikolatalı var. Çikolatalıları ayıracağım. Onlar çünkü çocukların beslenmesiydi, Emrah'ın kahvaltısıydı falan, ofiste yemeğe götürür. Geri kalanları da şunları yani. İkişer ikişer koyarım. Çemenli yiyebilirim bugün. Aynen tam olur. 2, 2, 2. Evet, 3 poşet. Burada da lahana sarması ve lahana turşusu mu dersiniz, salatası mı dersiniz artık size kalmış. Sarımsak da ekleyebilirsiniz bunu ama ben sarımsak eklemedim. Ben daha çok salatamsı olsun istediğim için yaptım bu sefer. Ufak Ramazan hazırlığımız bu şekilde oldu. Paketlenecekleri paketleyeyim, hemen pilava başlayacağım. Pilavımı da yaptım. Pirincimi güzelce kavurdum. Sonra sadece tavuk suyuyla yapayım dedim. Bu pişe dursun. Altı kısıkta. Burada da çorba yapacağım geri kalan suyla. Karabiber falan da eklediğim için çeşni vesaire suyun rengi biraz değişti. Şimdi buna ben bir şehriye ekleyeceğim. Hemen bir de terbiye yapacağım. Limon suyu, yumurta sarısı, yoğurt ve biraz un ile. Pilavım pişti. En sonda tavuğu da koydum. Şöyle bir göstereyim. Çorbam da kaynıyor. Terbiyesini yapıp da eklemiştim içine. Bir tık daha birazcık şöyle bir kıvamlı olsun. Onun da altını kapatacağım. Biraz dinlenmesi lazım bunun. Yanına da turşu ya da bakalım çocuklar cacık isterse cacık. Bakacağız. Ocakta battı bu arada. Şöyle yine bu da bol tavuklu, terbiyeli. Biraz da şehriye de var içinde. Çorbamız. Nane de yapabilirim üzerine ama zaten nane üzerinde de görünüyor. Gerek de duymayabilirim. Bakacağız duruma göre. Bugünün menüsünü de bu şekilde hazırlamış oldum arkadaşlar. Bugün böyle olsun. Çok yoruldum vallahi. Allah bereket versin. Rabbim ben de ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. Yemeğimizi falan yedik. Mutfağı da Emrah toparladı. Çay da demlemiş. Bahar dizisini izleyeceğiz. Salı akşamları oynuyor biliyorsunuz Bahar dizisi ama size söylemiştim ya hani televizyondan takip etmeyi pek düşünmüyorum diye. O yüzden nete düşünce izlemeyi tercih ediyorum. Çok fazla ve uzun süreli reklamlar olduğu için onu izleyeceğim. Çayımı alacağım. Yanına da bir iki bisküvi yerim. Çayı boş içmeyi sevmediğim için.
Dinleneceğim yani. Gerçekten kendimi çok yorgun hissediyorum. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.